Selam millet, yeni bir katil videosuyla karşınızdayım. Bedham Preschool'da on iyileyiz bugün. Görevim de var, üç kişiyi öldürmem lazım en az. Şu ana kadar beş kill aldım. Totalde sekiz yapmam lazım. üç daha lazım, bakalım ne olacak. Buralardan biri geçmiş. Aslında aşağı gitmemiş de şöyle gitmiş sanki. Ben yine dayanamayıp aşağı indim. Ama sanırım hata ettim. Oo, bütün cennet bu tarafta kalmış, pardon. Böyle gidelim. Bodrum'daki çalışmıyor. Burada var bir tane. Buradaki de suskun. Bu da suskun. Bu da suskun. Kuzum neredesiniz? Mac Thomas gibisi yok. Bana o yaz, sıkıntı yok. Alttaki jeni kaybettik muhtemelen de. Aynen. Arkamdan gelip almış hemen. Şöyle gideyim, okula girmemesi lazım.
Tamam. Onları biraz yavaşlatır. Arkadaşlar birazdan Survivor gideceğiz. O yazıyor. Aşağıdakini kaldırdılar. Burada palet var galiba. En azından bir hit aldık. Burayı kapattım canım benim. <laughs> Jenleri açmaya devam ediyorlar yaralı oldukları halde. Ah be Kate. Şura... Ya şu okul olmasa var ya, ona rushlardım direkt de. Şimdi okulun içine girecek sıkıntı. O okula gittiğin sürece sana bulaşmam Kate. Ah. Tamam. Okuldan çıkarak büyük bir hata yaptın Kate. O okulda kalmalıydın. Okul her zaman yaralıdır. Bak bunu bir kez daha gördüm. Şimdi biri dolaba girdi. Biri gen yapıyor. Tabii ki de gen yapana gideceğim. Bitmesin hocam, lütfen yetişeyim. İyi, daha yeni başlamışlar galiba. Güzel. Bir sürü seçenek var. O yüzden burada fazla oyalanmak istemiyorum.
Şuradan gücümü toplayabilirsem. Bunu daha önce kovaladığım için bunu harcamak istemiyorum gücümü. Göremedim orada kimseyi. Ciddi misin ya? O kadar uzakta mı o palet? Güzel hocam. Buraya vuralım. Tamam, bu kızı yerde bırakmıştık. Kaldırmışlardı galiba. Ona gidelim. Ah o Dead Hard. Ah o Dead Hard senin hayatını kurtardı. Oo, burada cümbüş var.
What? Vurdum ben onu orada ya. Şu jene vuralım. Güzel. Hiç beklemediği anda. Unexpected bir durum ve ağzına çaktım katanamı. Ama bunlar hunharca jeneratör açmaya devam ediyorlar. Hmm, Shack'teki bir dolaba girdi. Kal orada ya, çıkma bir süre. Too easy. Surprise motherfucker. Bu jeneratör dokunmuş mu? Hayır. Okey. Tamam. Şunu kıralım. İleride sorun oluşturmasın. Abicim bu nasıl bir internet ya? İnternet çok kötü. Hem Survivor'lara hem kötü internete karşı mücadele veriyordu. Bu jeni de sıfırlamışız. Jeneratörler de ayrı ayrı yerlerde ya. Uzaklar birbirlerine.
Bunu kimse gelmemiş kaldırmaya. Dwight'la bu kız kaldı galiba. Aha Dwight kafanı, o kel kafanı gördüm lan Dwight. Yaralıymış bu da. Buna benzer şekilde eski bir videomda Nea'ya vurmuştum. Şu an gözümde canlandı koskoca mari. Mazi. Dejavu gibi oldu böyle. Chill out boy. Yalnız internetim berbat. Oyun sonu muhtemelen sövecekler bana. Şu Uganda'dan aldığı interneti değiştir falan diye. Seni ait olduğun yere götürüyorum. Yui. Evet. Kolay sayılmayacak bir haritada on ile dört kill alıyoruz. Görevimiz de bitmiş oldu bu arada. Yani üç kill lazımdı öyle hatırlıyorum. Bakalım. Aynen. Son görevi de bitiriyoruz ve artık bir sonraki görevi bekleyeceğiz. G G. Well played. dört kill'e bir pip. Çok adilsin oyuncum ya. Çok adilsin. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.